Geri döner yolları, kesip bir intizar. Sensiz kalan sevgim bir müddinem. Ne kadar sert olsa dalgalar, gayalara çırpınıp. Geri döner yolları, kesip bir intizar. Sensiz kalan sevgim bir ümit diler. Ne kadar sert olsa dalgalar Gayalara çırpınıp geri döner Yolları kesip intizar Sensiz kalan sevgim bir ümit diler. 아이 처음 봤다